E, bu, bu videomuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim burada. E, havuzdaki yatay hızı ve sıfır tabanı çökelme tanelerin tekrar suya karışmasına sebep olmaması için V S, yani tanenin çökelme hızı e, tane suyun akış hızına eşit veya küçük olması gerektiğini söylemiştik. Kayma gerilmesi T O ile, T O'yu da bu şekilde formülde ifade edebiliriz. Hidrolik yarıçap R, hidrolik eğim J ve J de Darcy kanununda yazıldığında e, şu şekilde altı bir formülüyle ifade edilebiliyor. Burada arkadaşlar e, R'nin daha önce söyledik. R hidrolik yarıçap. Hidrolik yarıçap ifade ediyoruz. Eğer dairesel bir havuz için düşünürseniz D bölü dört, biraz önce daha önceki söylediğimiz e, dikdörtgen düşünürseniz R'yi burada e, dikdörtgen düşünürseniz tabii ki burada R söz konusu olmaz arkadaşlar. Daha dikdörtgen düşündüğünüzde en boy değerleri söz konusu olur. Tabii buradaki R havuzların yarıçapı değil, tanelerin yarıçapı arkadaşlar. Tanelerin, şu tanelerin yarıçapı şeklinde ifade ediliyor. Taneciklerin su altındaki ağırlıkları şu formülle ifade edilirse, e, burada sabit alfa porozite faktörü olan bir sabitimiz var. O da sıfır virgül iki ile sıfır virgül altı arasında genelde seçiliyor. Bunu da yerine koyduğunuzda şu formülü elde edebilirsiniz. Burada e, şu formülleri kullanarak arkadaşlar e, düşey eksende yatay V S, yatay eksende tane çapı D olmak üzere çeşitli e, tane yoğunluğu ve su yoğunluğu D farkı değerleri için bir şekil çizmek istenirse şöyle bir şekil elde edilebilir arkadaşlar. Şurası tane çapları, şurası sürükleme hızı değerleri, şurası da tanenin ve suyun yüz yoğunluğuna bağlı olarak ki farkına bağlı olarak değişken. Yani çökelme havuzu tabanında çökelen tanelerin tekrar suya karışmaması için V sıfır küçüktür V S olmalıdır arkadaşlar. Bu dikdörtgen havuzlarda yatay hız yine V sıfır bu şekilde ifade etmiştik daha önce. Ee, Daire planlı havuzlarda yatay hız ortadaki dağıtma yapısına bağlı olarak en büyük değerdedir. Yani biz daha önce söylemiştik, ya ortadan etrafa suyu verirsiniz ya da etraftan ortaya suyu verirsiniz dairesellerde. Ama dikdörtgenlerde bir taraftan giriş sağlanıyor, öbür taraftan çıkış sağlanıyor demiştik arkadaşlar. Evet. Tabi genelde dikdörtgen havuzlarda kısa devreler ve stabilite, o kısa devreler söz konusu olur. Verim düşebilir. Burayı ben çok detaylı bahsetmeyeceğim. Şöyle kısaca bir okuyun burayı. Şu formülleri daha önce bahsetmiştik. Reynolds sayısının iki binden küçük olması durumunda veya büyük olması durumunda hangi şeyler gerekli diye. Ee, burada boyutlandırma esasları var. Havuzların, çöktürme havuzlarının boyutlandırma esasları. Çöktürme havuzlarının boyutlandırma esasları, parametreleri, bir havuzun şeklini seçmemiz. Dairesel havuz mu? Dikdörtgen havuz mu? Kare havuz mu seçeceksin. Önce bunu seçeceğiz. Şurada havuz şekilleri görüyorsunuz. Ee, eğer kare şeklinde, dikdörtgen şeklinde bir havuz düşünüyorsanız giriş ve çıkış debilerinin e, ve hızlarının önemi, giriş ve çıkış havuzlarının giriş hızı ve çıkış hızı, savaklama hızları önemli projelendirmede. Ee, burada değerler var. Küçük tanenin çökelme hızında bulunan yüzey yükleri. Yüzey yükleri şu şeklinde görüyorsunuz. Değerleri çarp, çarpılmak suretiyle azaltılabilir diyor. Bekletme süreleri de bir bir yetmiş beş arasındaki bir değerlerle çarpılarak arttırılabilir diyor. Münferit tanelerin işte azalma faktörleri sıfır sekiz bir arasında seçilebilir diyor. Bunları çok detaylı bir şekilde girmeye gerek yok. Siz bunları gene de bakıyorsunuz, seçiyorsunuz ta şeylerden. En önemli parametre yüzey yükü arkadaşlar boyutlandırmada. Yüzey yükü birim yüzey alana, yüzey havuz alanına, birey yüzey havuz alanına vereceğiniz su debisiyle direkt ilişkilidir arkadaşlar. Burada çökelme havuzlarında yüzey yüklerinin tavsiye değerleri var. İşte suyun cinsi, yüzey suyu, yüzey veya yeraltı suyu ile alakalı. E, içme suları ya yüzey sudur ya da yeraltı suyudur malumunuz. Bunlar da eğer e, hızlı karıştırma, yavaş karıştırma ünitelerinde yumaklaştırma yapıyorsanız kireçle, yumak, bundan önceki yani çöktürmeden önceki e, arıtma birimlerinin bu, bunlar tasfiye şekilleriyle ifade ediliyor. Yüzey iki değerleri de tavsiye edilen aralıklarda bunlar, sizler ne yapıyorsunuz? Bunları seçiyorsunuz arkadaşlar boyutlandırmada.
Tabi şöyle düşünülebilir. Yüzey yükü niye sıfır virgül altı, niye dörde kadar değişken aralıklar söz konusu. Tabii ki bunlar arkadaşlar e, arıtma şekline bağlı olarak yüzey yükleri de tabii ki değişiyor. Yani dairesellerde yüzey yükü farklı, dikdörtgenlerde farklı, e, kare şeklindeki bir havuz eğer seçilirse ondan farklı yüzey yükleri seçilebiliyor arkadaşlar. Eğer yumaklaştırma sonrasında bir çöktürme havuzlarının yüzey yükü tavsiyesi ile ilgili şu değerleri görüyorsunuz. Genelde bir buçuk ile üç buçuk arasında yüzey yükleri bir metrekare alana birim zamanda verilen su hacmi şeklinde yüzey yükünü tarif ediyoruz. Derinlik, daha önce söylemiştim arkadaşlar. Derinlik ortalama olarak üç metre tavsiye ediyoruz. Yani üç metreye geçmeyecek havuzlar seçilebilir arkadaşlar. iki ile dört metre arasında dikkat ederseniz bekletme süresi bu havuzlarda yani veya durulama süresi iki ile dört saat tavsiye ediliyor. Yatay hız, çökelme üzerindeki yatay hızlar iki buçuk ile on beş milimetre saniye civarında tavsiye ediliyor arkadaşlar. Giriş çıkış hızları çok önemli. Giriş çıkış hızları çok önemli. Giriş kanallarındaki hızları yumakların parçalanmamalı. Yani öyle bir şekilde suyu havuza vereceğiz ki daha önce oluşan yumaklar parçalanmayacak. Ee, tekrar askıda katı madde haline dönüşmeyecek. Ve kendi yumaklaşmadan sonra verdiğimiz çöktürme havuzunda da çökelmesi sağlanacak bir hız ayarma, ayarlamamız lazım giriş hızında. Bu giriş hızları için ne, ne, ne tavsiye ediliyor? sıfır virgül on beş ile sıfır virgül altı metre bölü saniye gibi düşük değerlerde tavsiye ediliyor arkadaşlar. Burada dikkat ederseniz giriş yapıları ona göre seçiliyor. Giriş hızını kontrol etmek amacıyla giriş yapıları seçiliyor. Farklı giriş yapıları söz konusu. Yani şu bir giriş yapısını görüyorsunuz. Şu giriş yapısını görüyorsunuz. Su şeye bir giriyor. Dikkat ederseniz bir önünde bir engel var. Onda hızı azalıyor ve daha sonra havuza giriş sağlanıyor. Veya delikli engeller var. Dikkat ederseniz delikli burada. Şekil, çökelme havuzu giriş yapısı şeklinde birkaç tane yapı var. Örnek yapılar. Evet. Ee, arkadaşlar bu dersimizde burada e, üç tane video çektik. Bunları ben sisteme yükleyeceğim. Lütfen bakın. Sorularınız e, olursa bana e-mail ile veya WhatsApp ile grupta arkadaş Harun arkadaşımızın grup oluşturdu sağ olsun. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Kolay gelsin.